Şu anda dere yatağında bir tane köpek düşmüş. İtfaiye ekipleri seferber oldu. Şu anda onu çıkarmaya çalışıyorlar. Derede karanlık. Görüntü alamıyoruz. Havlama sesi ileriden geliyor. Şu anda saat 0:28. Önceden.
Nereye gidiyorsun ya? Köpek düşmüş bak aşağıya.
Ona bakıyorum ben de. Geldik ya abi. Şu anda köpek kaçtığı için yakalayamadık. Tamam, ama ileriden çıkış var, ileri kadar giderse şu anda oradan çıkar. Şu anda takipteyiz.
Yukarıdaymış abi. Geri dönmüş. Ya yani işte ya. Bilmiyorum ben. Burada bak tuttuğu yerler Hakan abi dikkat et.
Biliyorum biliyorum.
Korkma. Korkma kuzum. Gel. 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 Hakan abi şuna bak.
Evet, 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 evet.
Gel. Korkma. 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 Tamam tamam tamam.
Hayır, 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 hayır.
Korkma. Yakala abi, yakala abi. Ah be abicim. Ah be abicim. Ah be abicim.
Daldı lan.
Sen başa kadar gidecek. Çekil çekil bak korkma tamam. Allah be Hakan abi. Ah be Hakan abi.
Daldı lan, elime daldı. Ah.
Gel gel gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel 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 gel. Hakan abi kustu oluyor bak dur. Dur korkutma dur.
Nerede?
Gel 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 gel. Gel. Koşuyoruz, koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor.
Heh.
T yere gitti.
Yakaladım şimdi, yakaladım.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Allah. Yine yaş kere oldu herhalde abi oldu. Aa oraya gel.
Hay anasını, girmediğimiz yere girdik.
Ya arkadaş orada bir tutuverin ya. Bir tutuverin ya.
Önüne geçiversene.
He?
Önüne geçsene.
Ne?
Ya önüne geçsene, bu yakalarız onları.
Evet. Ana bu delikten gitmesin bu.
Ulan bunun ucu da yoktur şimdi.
Gel gel.
Yakaladın.
Abi delikten gitmesin bu ya.
Vallahi gider de.
Aa kocaman kocaman bu hayvan, aman bu hayvan aman iyi ya oldu. Söyleyeyim sana. Yok ya şey yok.
Yok, orada yok.
Ne ettin ya? Gel, gel buraya. Gel. Gel, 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 gel. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam, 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 tamam. Tamam. Gel, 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 gel. Tamam, tamam, gel, gel, gel. Tamam, gel. Dur, dur. Tamam, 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 tamam. Tamam, dur.
Ensele, ensele.
Yaşama, dur, dur, dur. İyileştir, dur.
Bakalım, aferin sana. Aferin sana.
Ensele. Ensele ensele.
Ben yukarı çıkayım oraya, dur dur.
Tut tut tut.
En sevmediğim köpek tipiymiş. Sakat elimi ısırdı ya.
Sam gaza ısırıyor yani. Gaza kilitlendi o.
Tamam mı? Sakinleşti mi?
Sakinleşmedi lan.
Birader şuradan. Birader uzat şunu.
Abi yardım eder misin?
Şurada mı?
Sakat elimi.
Uzat abi şuradan.
He?
Uzat abi şuradan. Ensesinden ver aynı yerden gel. Gel oradan ver.
Aynen. Apacanı yakaladık.
Tamam. Hakan Uzat oradan bak, tam ensesinden ısıtırma beni.
Benim bir tane gazak boşlusun lan.
Ayağımı ısırdı zaten.
Al abi. Sen enseden yakala abi.